Çok beklettin mi?
Seni sonsuza kadar bekleyebilirim.
Ömer. Ben gidiyorum bugün. Babamla birlikte Trabzon'a gidiyoruz.
Trabzon'a mı? Ne zaman döneceksin?
Dönmeyeceğim hiç. Çok güzel hayaller kurduk. Ama gerçek olamayacak kadar güzeldi.
Ne hayali Ayşem, ne diyorsun sen?
Bilmiyorum işte, sorma. Bitti. Kadar.
Şaka yapıyorsun değil mi? Şaka.
Ben babamın gönlü olmadan evlenemem ki Ömer. Onu öyle boynu bükük bırakamam.
Ayşem neler oluyor anlat lütfen.
Çok düşündüm ben. Gerçekten çok düşündüm. Benim için de kolay değil karar vermek ama gitmem gerekiyor. Babamla birlikte Trabzon'a döneceğim işte. Gidiyorum.
Yok yok, başka bir şey var, sen bana anlatmıyorsun. Ne oldu? Heh.
Babam bizimle alay ediyor diyemem ki sana. Bana inansan bile ailenle kötü olmana sebep olamam. Seni tanıdığım için gerçekten çok mutluyum. Ama bitti.
Yok yok, böyle bir şey olamaz, imkansız. Lütfen şaka de, lütfen.
Keşke diyebilsem. Ama rüya bitti Çimengöz. Seni çok özleyeceğim.
Dur dur. Ayşem ne yaptın sen?
Bak. Telefon yok artık. Numara da yok. Biz birbirimizi unutmak zorundayız. Ben elimden geleni yapacağım. Sen de yap, tamam mı? Unut beni.
Ben gidiyorum. Hoşça kal Çimengöz.
Dokunma, dokunma, kırılır kalbim, dokunma, kırma, kırma, seven kalbimi kırma. Dokunma, dokunma, ben yaralı bir gönülüm, vurup da kırıp da kanatıp cana dokunma. Anlaşmak bir bakış, bazen de seviyorum demektir. Anlaşmak bir gülüş, bazen de bir özür dilemektir. Zor değil, zor değil, seviyorum seni derken bana özür dilemek. Konuşma, konuşma, düşünmeden konuşma, kırma, kırma, incitip beni kırma.
Ona bu kadar alışmışken nasıl unutabileceğim onu? Sanki içimde bir ateş topu var. Geçtiği her yeri yakıyor. Ah be Çimengöz. Nasıl da bağlanıvermişim sana.
Unutma, unutma, bugünün yarınları da mı var? Hep sevdi, sevecek deyip kendini avutma. Darılma, darılma, seven seveni affedermiş. Darılma, darılma, hemen nefrete sarılma.
Dünyada en zor şey kırılan bir kalbi onarmaktır. İnsana yakışan insanca yaşayıp var olmaktır. Zor değil, zor değil, seviyorum seni derken bana özür dileme. Konuşma, konuşma, düşünmeden konuşma, kırma, kırma, seven gönlümü kırma.